Merhaba. Bugün insanların korkuları nasıl öğrenebileceğini gösteren tarihi bir deneyden bahsedeceğiz. Küçük Albert Deneyi. Hazırsanız başlayalım. bin dokuz yüz yirmi yılında ünlü psikolog John Watson ve asistanı Rosalie Rayner, insanların korkularını nasıl öğrendiğini anlamak için cesur bir deney gerçekleştirdi. Deneyin ismi küçük bir bebek olan Albert'a dayanıyordu. Amaç, bir çocuğun korkusunun koşullanma yoluyla öğrenilip öğrenilemeyeceğini incelemekti. Deneyde dokuz aylık bir bebek olan Albert'ı seçtiler. İlk aşamada Albert'a herhangi bir korku yaratmayan nesneler gösterildi. Beyaz bir fare, tavşan ve hatta tüylü bir mantar. Albert bu nesnelere karşı hiç korku göstermedi. Watson, Albert'a beyaz fareyi gösterdiğinde arka planda büyük bir metal çubuğa vurup korkunç bir gürültü çıkardı. Bu sesi her duyduğunda Albert korkmuş ve ağlamaya başlamıştı. Amaç, Albert'ın fareyi görünce doğal olarak korkmasını sağlamaktı. Günler geçtikçe Albert yalnızca fareyi görmekle kalmayıp aynı zamanda beyaz tüylü diğer nesnelere de korku tepkisi göstermeye başladı. Yani fareye karşı geliştirdiği korku başka şeylere de taşındı. Bu da gösterdi ki Albert aslında korkuyu öğrenmişti ve bu korku artık sadece fareyle sınırlı değildi. Küçük Albert'a kazandırılan bu korku deneyin sonunda tedavi edilmemiştir. Bugünümüzde yapılacak benzer bir deneyin etik açıdan kabul edilemez olduğu anlamına gelir. İşte Küçük Albert Deneyi korkularımızın nasıl şekillendiğine dair önemli bir psikolojik keşifti. Bu tür deneyleri ve insan psikolojisinin derinliklerini keşfetmeye devam etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.